This is the new Bugatti Chiron.
Bu yeni Bugatti Chiron, en azından halefi ve bu da ondan sorumlu olan adam Matteo Rimac.
Well, it's anyway. And this is the man responsible for it, Mate Rimac.
Nasılsın, iyi misin?
How you doing?
Hey, Yeah.
You right? <laughs> So, let's have a look at it.
Hadi şuna bir bakalım, hadi Matteo göster.
Go on, Mate. Reveal it. Whoa, look at that. Wow.
Vay canına, adı ne? Bu Bugatti Tourbillon.
This is the Bugatti Tourbillon.
Tourbillon yani saat gibi mi?
Tourbillon, like expensive watch.
It's a mechanism in watches that increases accuracy.
Yüksek kaliteli saatlerde doğruluğu artıran bir mekanizma.
Ah, right.
Aa doğru. Bu muhteşem yeni Bugatti hakkında bilmemiz gereken her şeyi öğrenelim.
Let's find out all we need to know about this amazing new Bugatti. I'm going to show you around its design.
Size tasarımını göstereceğim. Şuna bir bakın.
Look at this. I'll take you inside its interior.
Size çılgın iç mekanını göstereceğim.
Fixed hub steering wheel.
Ve Mati'ye çok zor sorular soracağım.
I'll ask Mate some very difficult questions.
Biliyorsun müşterilerimizin aptal olduğunu düşünmüyorum.
You know, I don't think that our customers are stupid.
Ve bu arabanın motoru hakkında beklemediğim bir şey öğrenince tamamen şok olacağım.
And I'll be completely shocked to find out something about this car's engine I just wasn't expecting.
So you have all the torque.
Whoa!
What?
Tamam Meti, konuşmak istediğim ilk şey gerçekten büyük bir şey.
Okay, Mate, the first thing I want to talk about is a big thing, really. The thing that you first unveiled about this car and everyone went, V16, right?
Bu araba hakkında ilk açıkladığım ve herkesin ne dediği şey V16 değil mi?
So now one of the great things about the W16 is that for packaging, it's actually quite short, doesn't it?
W16'nın en güzel yanlarından biri de ambalaj açısından oldukça kısa olması değil mi?
Because the way the cylinders sort of overlap shortens the engine.
Silindirlerin üst üste binme şekli motoru kısaltıyor.
V16 is like two inline 8 cylinders.
V16 iki sıralı 8 silindirli gibi.
In fact, I want to show you something.
Aslında size bir şey göstermek istiyorum.
Bear with me.
Biraz sabırlı olun. Burada küçük bardak altlıkları var.
You've got these little coasters here.
Tamam, şuna bir bakın, tamam mı?
Check this out, right?
16 silindirin ne kadar uzun olduğuna bakın.
Look how long that is. That's 16 cylinders.
Burada bu şekilde dizilmişler.
This is sort of
Aslında 1 metre uzunluğunda bir crank mili ve W16'dan 400 mm daha uzun.
Actually, a meter long crankshaft that's actually like 400 millimeters longer than a W16. Longer.
So 40 centimeters, blimey.
Yani 40 santim, yuh. Ama Mete bu inanılmaz motor hakkında başka bir şey söylemeden önce bu yeni araba hakkında çok önemli bir şey anlamanız gerekiyor.
But before Mate says anything else about this incredible engine, you need to understand something very important about this new car.
Bu sadece Bugatti Chiron'un yerini alacak bir araç değil.
This isn't just a Bugatti Chiron replacement.
Mete 2021'de Bugatti'nin CEO'su olmadan önce bir V16 hiper otomobil fikrine sahipti.
Mate had the idea for the V16 hypercar before he became CEO.
Bu Bugatti daha Tourbillon'un tasarlamaya başlamadan önceydi.
That was before Bugatti had even started designing the Tourbillon.
Siz ve ben tanışmadan bir yıl önce 3 elektrikli motorlu V16'ya sahip bu otomobilin küçük bir modelini yaptık.
A year before you and I met, we made a little model of this car, the V16 with three electric motors and so on.
Çünkü o zamanlar Volkswagen CEO'sunu sunmak için götürdüğüm şey buydu.
That was what I took the pitch to, at that time, CEO of Volkswagen. And one of the things was when we talk about the V16, about how long it is, I didn't know if that's a good thing or a bad thing for designers to make the car longer.
V16 hakkında konuşurken ne kadar uzun olduğundan bahsederken tasarımcılar için arabayı daha uzun yapmanın iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi olduğunu bilmiyordum.
And they told me, like, please just don't make it longer.
Onlar da bana lütfen daha uzun yapma dediler.
Like, no way.
Asla olmaz.
Like, that's the worst thing ever.
Tasarım için en kötüsü bu.
Then we had to figure out, so 40 centimeter longer engine plus a big battery, this is 25 kilowatt hours, that's very substantial car, plus 3 electric motors, plus 8-speed gearbox, which is now behind the engine and without moving the car anymore.
Sonra 40 santimetre daha uzun motor artı büyük bir batarya bulmamız gerekti. Bu 25 kWh. Bu tür bir araba için çok önemli. Artı 3 elektrik motoru, artı 8 vitesli bir şanzıman. Ki bu artık motorun arkasında ve arabayı daha fazla uzatmıyor.
So in the end, we turned out to be 27 millimeters long wheelbase, which is nothing compared to all the stuff you see there.
Sonuçta 27 mm daha uzun dingil mesafesi elde ettik ki bu hiçbir şey değil. Peki ya arabanın gerçek uzunluğu açısından?
How about in terms of the actual length of the car?
It's, I believe, also
Sanırım o da 27 gibi.
Similar. But with your original concept then, you went V16 hybrid.
Ama orijinal konseptinizde V16 hibrit kullandınız. Nevera'yı yeniden kaplayacağız demediniz.
You didn't go, oh, what we're going to do is
Mümkün değil. Bu aslında diyelim ki o dönemde Volkswagen ve Porsche'den bazı kişilerin isteğiydi.
No way. So this was actually, let's say, the request of some people from Volkswagen and Porsche at that time, because it was like everything's going electric, so Bugatti needs to go electric.
Çünkü o dönemde her şey elektrikli hale geliyordu. Bugatti'nin de elektrikli olması gerekiyor. Ben sadece bunun yanlış bir şey olduğunu düşündüm.
I just thought that's the Bugatti is about pushing the limits.
Bugatti sınırları zorlamakla ilgilidir. Seviyeyi yükseltmekle ilgilidir.
It's about moving the level up, and therefore it needed Chiron.
Bu nedenle Chiron'un bir halefine ihtiyaç vardı ve sonra güç aktarma organlarına siz karar veriyorsunuz.
And then you decide the powertrain. I would say there was lots of pressure to go electric, but the easy thing for us would be to take the Nevera.
Elektrikli olması için çok baskı olduğunu söyleyebilirim ama bizim için en kolayı Navara'yı almak olurdu.
It's 2,000 horsepower, power ready four-wheel drive, very high top speed, so it would be reasonable to reskin it as a Bugatti.
Zaten 2000 beygir gücünde 4 tekerlekten çekişli son hızı çok yüksek bir araç. Dolayısıyla Bugatti olarak yeniden tasarlamak mantıklı olabilirdi.
I just thought it was the wrong thing. So V16 idea came about because we know how to make very, very high performance electric When you have a combustion engine with a hybrid system, why then, making the combustion engine boring with, turbocharged motor?
V16 fikri ortaya çıktı çünkü çok çok yüksek performanslı bir elektrikli güç aktarma organının nasıl yapılacağını biliyoruz. Hibrit sistemli bir içten yanmalı motora sahip olduğunuzda neden o zaman içten yanmalı motoru da sıkıcı hale getiriyorsunuz? Yine SF90'ı mı düşünüyorsun?
Are you thinking about SF90 again?
I learned a lot by driving that car.
O arabayı sürerek çok şey öğrendim ve yapmak istemediğim bazı şeyleri de.
Some of the things I don't want to do.
Chiron motoru, biz ona zirve motoru diyoruz.
Chiron engine, we call it peak engine. So there will be never a more crazy quattro than W16 such.
Yani dörtlü turbo V16 gibi daha çılgın bir motor asla olmayacak. Günümüzde ve bu çağda tamamen yeni bir içten yanmalı motor geliştirecek kadar çılgındık.
We were crazy enough to develop a completely new combustion engine in this day and age. Opposite of downsizing, this is actually bigger displacement.
Küçültmenin tam tersi. Bu aslında daha büyük bir deplas.
Okay, so what is it then?
Peki o zaman nedir? 8.3 litre.
Old one was 8 litre.
Eskisi 8'di. Çünkü elimizde çok zayıf güçlü elektrikli güç aktarma organları turbo şarjlı bir motora sahip olmanın bazı dezavantajlarını maskeliyor.
Because we have this very powerful electric powertrain, it kind of masks some of the downsides of not having a turbocharged engine. So you have all
Yani bütün iş sizde.
What? Naturally aspirated.
Atmosferik. Evet, şimdi anladım. Aa, bilmiyor muydun?
Oh, you didn't know?
Atmosferik, evet.
<laughs> It's naturally aspirated, yeah.
Bu harika olacak.
Amazing!
Aynen öyle. Devri ne kadar?
What does it rev to?
9.5 bin.
9,500.
GT3 RS'ten daha mı yüksek?
Higher than a GT3 RS?
Evet.
Yeah.
Sesli bir görüntüsü var mı?
Have you got some like audio footage of it?
Evet, var.
Absolutely. I can show you.
Okay, we're going to cut that in now. Okay, so we've got that.
Tamam, şimdi biraz da elektrikten bahsedelim.
Let's talk about the electric bit, the bit that you're famous for, electric propulsion, ever since you went 30 days drifting around See, folks, it's all possible.
YouTube'da 30 günde bir drift yaptığınızdan beri elektrikli itiş gücüyle ünlüsünüz. Biliyorsunuz millet, yani hepsi mümkün.
<laughs> Yeah, exactly. So we wanted to keep that in the background.
Bunu arka planda tutmak istedik. Yani bu motor için bir kolaylaştırıcı, yani gösterişli olan motor.
So that's an enabler for the engine. So the engine is the showpiece.
Elektrikli kısmı Formula 1 seviyesinde bir teknoloji.
Electric part of it is like Formula One level technology.
Batarya hücreleri yağ soğutmalı veya suya batırılmış.
Like the battery cells are oil-cooled, submerged.
Elektrik motorları 24.000 RPM'e kadar dönüyor.
Electric motors spin up to 24,000 RPM.
Her biri 400 beygir güç üretebiliyor.
Each one can produce up to 400 horsepower.
Her biri 21 kilo ağırlığında.
They weigh just like 21 kilos each.
Tamam, yani 1200 beygir gücümüz var ama batarya tarafından sınırlandırılmamışlar.
Okay, so but by the how much?
Evet, çünkü bu her zaman sınırlayıcı faktördür.
Yeah, because that's always a limiting factor. Because sometimes you do the maths of the motor power and it never reaches what you expect.
Çünkü bazen motor gücünü topladığınızda matematiği yaparsınız ve asla ona ulaşmaz.
How many electrons you can push out the battery.
Önemli olan bataryadan ne kadar elektron çıkarabildiğinizdir.
What can you provide from the electric motor altogether?
Elektrik motorlarından tek seferde ne kadar sağlayabiliyorsunuz?
800 and 1,000 horsepower.
İçten yanmalı motordan 800 ve 1000.
So you've done the right thing by making sure the car has overall more power than the Chiron and the Chiron Super Sport, which is 1600.
Yani aracın Chiron'da ve 1600 olan Chiron Super Sport'tan genel olarak daha fazla güce sahip olmasını sağlayarak doğru olanı yaptınız.
What's the combined torque with This is 2000.
Şimdi elektrikli motorlarla birlikte tork rakamı nedir? 2003. Bana vites kutusundan bahset.
So tell me about the gearbox.
So it's rear mounted. You would be able to see if you didn't have the electric motor mounted on that gearbox.
Arkaya monte edilmiş. Plaka ve elektrik motoru bu şanzımana monte edilmiş olmasaydı görebilirdiniz.
So it's double clutch.
Yani HP çift kavramalı şanzıman.
And the same two electric motors.
Yani motordan ön tekerleklere giden bir güç yok.
So there's no power going from that engine to the front wheels.
Sadece elektrik motorları mı var?
It's just
Hayır, tahrik mili yok.
There is no drive shaft.
Tüneli bataryalarla doldurmak için kullanıyoruz.
We use the tunnel to fill it up with Batteries.
O zaman ağırlık açısından tahmin edeyim.
So in terms of the weight then, let me guess.
2'nin altındaysa Chiron 2'nin
If you got it under 2,
Chiron was right under 2.
altındaydı.
yeah.
Ve 25 kWh'lik batarya tek başına 200 kilogram artı 3 elektrik motoru artı büyük bir motor ve tüm bunlar, hedefimiz hala bu konuda ince eleyip sık dokuyoruz ama Chiron'un ağırlığının altında olmak istiyoruz.
And the 25 kilowatt batteries, 200 kilograms on its own, plus 4 electric motors, plus big engine and all that. And our goal is we are still, fine honing that, but we want to be under the weight of the Chiron.
Bahane uyduruyorsun sanmıştım.
I thought you were just making excuses then. I thought you were going to go 1 to 2.1.
2.1 diyeceksin sandım. Gerçekten yani 2'nin altında olacak.
No, really? So it's going to be under 2?
Evet öyle.
One of the ways Bugatti will reduce weight on the Tourbillon is by 3D printing the suspension components and using AI to design each part.
Bugatti'nin Tourbillon'un ağırlığını azaltmasının yollarından biri de süspansiyon bileşenlerini 3D yazdırmak. Her bir parçayı tasarlamak için yapay zeka kullanılıyor.
It's all very clever.
Hepsi çok zekice.
This will be the first
Ve bu teknolojiyi kullanan ilk üretim aracı olacak. Böylece sertlik sağlayan ve ağırlığı azaltan tüm bu organik şekilleri görebilirsiniz.
Which and reduce weight.
So you organic shape rather than your usual to break.
Organik şekiller dedim desteklemek için alışılagelmiş çapraz elemanlardan ziyade neredeyse kemiklerinizin yapısına benziyor.
It's almost like your bones are structured in a way.
Exactly.
Genellikle dövme, döküm, işleme gibi geleneksel üretim metodolojilerinde burada yapabileceğiniz geometri sınırlıdır.
Usually with traditional manufacturing methodologies like forging, casting, machining, you are limited in the kind of geometry you can do.
Burada ise geometriyle sınırlı değilsiniz. Yani temelde yaptığınız şey bir tür yapay zeka yazılımı sınırlamaları diyelim.
Here you're not limited. What you do, you give some kind of, let's say, AI software limitations to tell them where the pickup points are and which other limits in terms of space you have.
Onlara toplama noktalarının nerede olduğunu ve alan açısından başka hangi sınırlara sahip olduğunuzu söylersiniz ve sonra ona kuvvetleri verirsiniz. Yani kuvvetler frenlediğinizde ve hızlandığınızda, tümseklere çarptığınızda ve sonra bir metal bloklu başlar ve görmek için kaldırır.
Then you give it the forces. So the forces when you brake and accelerate, the forces can hit blocks, and then it starts with a block of metal and moves to see where it then has the most stress and where the stress is, it leaves the material, and then you get this kind of shape.
En fazla gerilimin nerede olduğu ve gerilimin nerede olduğu malzemeyi terk eder ve sonra bu tür bir şekil elde edersiniz.
So essentially it worked out that actually a hole there isn't that big a deal.
Yani aslında oradaki bir deliğin o kadar da büyük bir sorun olmadığı anlaşıldı. Evet, aynen öyle.
Yeah, exactly.
O zaman kaldıralım çünkü ağırlığa ihtiyacımız yok.
Yeah, if you had material there, it wouldn't increase stiffness, it would just
Evet, eğer orada malzeme olmasaydı sertliği arttırmazdı.
The suspension isn't the only extreme engineering.
Sadece ağırlık eklerdi. Süspansiyon bu arabadaki tek ekstrem mühendislik parçası değil. Tourbillon Bugatti hiper otomobillerin tamamen yeni bir neslini temsil ediyor.
Bugatti. Sure, it retains some classic Bugatti design features, such as the horseshoe grille, the central spine, and the 2-ton side profile.
Elbette at nalı ızgarası, merkezi omurga ve 2 tonlu yan profil gibi bazı klasik Bugatti tasarım özelliklerini koruyor.
But all the engineering that you can't see is on another level, and it's all been designed in a completely different way to the old Veyron.
Ancak göremediğiniz tüm mühendislik başka bir seviyede ve bunların hepsi eski Veyron ve Chiron'dan tamamen farklı bir şekilde tasarlanmış. Ve bunların hepsi diyelim ki teknik bir konseptin üzerine tasarım değil.
And this is design of technical concept, but actually this comes like from one hand, where the technical concept and the design and the packages all work hand in hand.
Aslında teknik konseptin, tasarımın ve ambalajın el ele çalıştığı tek bir elden geliyor. Sadece bir örnek olarak Chiron'daki vites kutusu eskiden motorun önündeydi, yani yolcuların arkasında.
Just as an example, the gearbox on the Chiron used to be in front of the engine, so between the passengers.
Böylece birbirinizden daha uzakta oturuyordunuz.
You were sitting further apart.
Şimdi vites kutusu motorun arkasında, ortada da bir batarya var.
Now the gearbox is behind the engine, and then you have a battery in the middle and a bit behind the seat, but the battery is narrower, so the passengers are closer, and therefore we can move the whole windows move closer, so you have a more pronounced shoulder line, and the whole cabin is a bit lower.
Ve koltukların biraz arkasında ama akü daha dar. Böylece yolcular daha yakına geliyor ve böylece tüm bölgeyi hareket ettirebiliyoruz. Böylece pencereler daha yakın, böylece daha belirgin bir omuz çizgisine sahip oluyorsunuz ve tüm bu kabin biraz daha alçak. Yani içeride aynı alana sahipsiniz ancak her şey daha alçak.
You have the same space inside, but everything is lower, so you have a lower front area, which is very important for drag and for top speed.
Bu nedenle daha düşük bir ön alana sahipsiniz. Bu da sürtünme ve son hız için oldukça önemli. En yüksek hıza birazdan geleceğiz.
We'll come to top speed in a moment, so I think it's going to be So what's going on here at the front of the car?
Eskisinden daha yüksek olacağını düşünüyorum. Peki arabanın önünde neler oluyor?
So it's pretty interesting actually, because when you are sitting in Chiron, for example, the left foot is pushed slightly and you can actually see the shape of the wheel arch.
Aslında oldukça ilginç çünkü örneğin Chiron'da sol ayağınız hafifçe içeri doğru itiliyor ve aslında tekerlek kemerinin şeklini görebiliyorsunuz. Yani önde gelen darbe için tüm çarpışma emilimini paketlemeniz gereken bu çok kısa ön çıkıntıya sahipsiniz.
So you have this very short front overhang where you need to package all the pressure absorption from front.
Ve şimdi orada 400 beygir gücünde iki elektrik motorumuz var.
And now we have two 400 horsepower motors, all the cooling for the combustion engine and for the electric power, plus 1 trunk space.
İçten yanmalı motor ve elektrikli güç aktarma organları için tüm soğutma. İlginç olan bir diğer şey de bagaj açıklığının çok dar olması.
So one interesting thing is the trunk opening is narrow.
Aradaki fark Chiron'da ortada duran bir radyatör vardı ve hava buradan geçerek aracın altına giriyordu ki bu da son hızda aerodinamik açısından pek de iyi değildi.
The difference is in the Chiron you had like a radiator standing here in the middle and the air going through it and then under the car, which is not that great for aerodynamics.
Şimdi yaptığımız şey radyatörlerin sağda ve solda bu şekilde durması.
So what we did now is to have radiators left and right, standing like this, and then the air is going around the Trunk, and then exiting here the downforce.
Hava bagajın etrafında dolaşıp buradan çıkıyor ve bu da aslında bir bastırma kuvveti sağlıyor. Ön tarafta ise bu uçan çamurluklar var.
And then in the front we have these flying fenders, as we call them.
Hava aslında ışıkların altından akıyor.
Air under the lights, going around here on the shoulders and compressing the air a bit, and everything helps with a naturally aspirated engine for the air intake, which is here.
Buradan omuzlara doğru giriyor ve havayı biraz sıkıştırıyor. Ve her şey atmosferik bir motorun hava girişine yardımcı oluyor ki bu da burada.
Tamam ama bir sorun var. Yani hava buraya geliyor, pasif radyatörler.
Air comes in there, passive radiators. Does that mean that
Bu biraz ısınacağı anlamına gelmiyor mu? Önceden çok daha büyük bir sorun vardı.
There was a much, much bigger problem because so before you had the radiator, now the radiators are on the left side of the wheel.
Çünkü ısı doğal olarak yukarı çıkıyor. Yani daha önce bagaj radyatörün üstündeydi. Şimdi radyatörler sağda ve solda. Yani artık ortada çok fazla ısı yaymıyor.
Radiators are much heat
Peki bunun kapasitesi nedir?
So what's
<laughs> Bilmiyorum.
It's just
8.3 litre. Bilmen gereken tek şey bu ve daha kaslı olduğundan bahsettiniz.
8.3 litres. That's all you need to know. And you talked about being more muscular. I can really see that over the rear wheel arch.
Arka tekerlek kemeri üzerinde bunu gerçekten görebiliyorum.
Like the back end just seems quite wide.
Arka uç oldukça geniş görünüyor. Bu aslında optik bir yanılsama.
That's actually an optical illusion. We call it the Coke can, the Coke bottle effect.
Biz buna kola kutusu etkisi diyoruz. Kola şişesi etkisi gibi.
Like if you're standing here, and you know, I would bet my kidney that the rear,
Burada duruyorsanız ve bilirsiniz böbreğim üzerine bahse girerim ki arka tarafıma değil yani.
I'm betting right now.
but it's not.
Okay, I've lost a kidney.
Tamam, bir böbreğimi kaybettim.
I've got another one.
Bir tane daha olsa nasıl olur? Yani sorun yok.
All of these contours
Tüm bu konturlar çok güzel. Dizide gerçekten sevdiğim şeylerden biri de bu.
and that's one thing I really liked about the Chiron, this C shape.
Bu C şekli. Daha az C gibi, biraz daha köşeli gibi.
It's less C-like, it's a bit more like angular.
Tüm bu iç mekan konseptini mümkün kılan şeylerden biri de bazı şeyleri yapmamıza olanak tanıyan alt ön alan.
So one of the things that enables this interior is the lower top area, which allowed us to do some things that usually you wouldn't be able to drag.
Normalde bunu yapamazsınız. Bu da sürtünmeyi biraz artırır. Daha iyi bir tasarım sağlar. Örneğin motorun bu kadar açıkta olması aerodinamikçi daha uzun bir tabana sahip olmak istedi.
Get a better design. So for example, having such an exposed engine, for the aerodynamicist wanted to have a longer wing to close it more up or to have a glass on top of it.
Bunu daha fazla kapatmak için veya üzerinde bir cam olması için ve ben buna kesinlikle karşıydım.
And I was like absolutely against that.
<laughs> Poor aerodynamicist.
Like,
Okay, I'm going to be really silly about this.
Tamam, bu konuda gerçekten aptal olacağım Revuelto ile ilgili endişelerimden biri de açıkta bir motora
One of my concerns with the Revuelto is exposed engine, I'm a
yeah.
sahip olması.
bit worried about engine exposed when it's raining.
Yağmur yağarken motorumun açıkta olması konusunda biraz endişeliyim.
No, it's completely fine.
Hayır, hiç sorun değil. Bu günlük kullanım için tasarlandı.
This is designed for everyday use.
Müzede sergilenmek üzere tasarlanmadı.
This is not designed to be a showpiece in a museum. Maybe that's
Gerçi birkaç tanesi müzede gösterişli olacak değil mi?
Quite a few will be showpieces in the <laughs> museum, Moving on to the back here, because this is amazing.
Arka tarafa geçiyoruz çünkü bu casus fotoğraf harika görünüyor.
This spy, that looks absolutely cool.
Ama bu arka taraf bir üretim otomobili.
But this rear end, it's a production car.
Hayır, normal otomobiller gibi aynı homologasyon ve çarpışma testlerine uymak zorundayız.
No, we have to adhere to all the same homologation and crash testing like normal cars.
Burada birkaç parti hilesi var.
There's a couple of party tricks in here.
Her şeyden önce çarpışma kirişi yok.
First of all, there is no crash panel.
Yani genellikle tamponun altında alüminyum veya çelik bir yapı olur ve bizde bu yok.
So usually you would have an aluminum or steel structure under the bumper.
Çünkü difüzör sadece difüzör değil, aynı zamanda çarpışma yapısı ve difüzörün bu kadar uzun olması, yani dizimizde bu ne anlama geliyor?
And we don't have that because the diffuser is not just the diffuser, it's also the crash structure. And then the fact that the diffuser is so tall, it's basically at your knee, what that means is it starts really early in the car, like in the middle of the car.
Arabanın ortasında gibi arabanın gerçekten erken başlıyor. Neden böyle? Çünkü bu tür bir araba konfigürasyonunda bir difüzör sadece 11 derecelik bir açıya sahip olabilirsiniz.
Why is it like that? Because a diffuser in this kind of car configuration, you can only have an angle of like 11 degrees.
Aksi takdirde hava ondan ayrılır ve artık çalışmaz.
Otherwise, the air separates and it doesn't work anymore.
Bunu yapabilmek için de tüm otomobilin buna göre tasarlanması gerekiyordu.
In order to do that, the whole car has to be designed around it. For example, the engine is angled, and the engine now not being a W16 is very narrow, so the diffuser tunnel starts under the seat.
Örneğin motor açılı ve artık bir V16 olmayan motor çok dar. Bu yüzden Venturi tünelleri koltuğun altından başlıyor.
I do
Videomda saçma şeyler yapıyorum ama şuna bakın değil mi?
Look at this, right? This is far in I can get.
Bakalım ne kadar içeri girebileceğim. Şuna bir bakın.
Look at this.
Bakın süspansiyonu görebilirsiniz. Ve sonra açıkta kalan tekerleği.
And then the exposed wing.
Yani tekerlek aslında böyle açıkta olacak. Bu kısım tek başına arabayı sattıracak.
This part alone is going to sell the car.
Ve hala büyük bir kanat var.
And we still have a big back of wing.
Aslında difüzör yüzünden son hızda buna ihtiyacımız yok.
Actually, because of the diffuser, we don't need it at top speed.
Yani son hızda çok fazla bastırma kuvvetine sahip olmak istemezsiniz.
So at top speed, you don't want to have a lot of downforce because the tires are anyways under such a huge load.
Çünkü lastikler zaten çok büyük bir yük altında. Bu yüzden kanadı açmadan son sürat yapabiliriz.
So we can do top speed without deploying the wing, but we still use the wing for air brake and handling mode.
Ama kanadı yine de hava freni ve yol tutuşu modu için kullanıyoruz. Konu lastiklere geldi.
That brings us to the tyres then. Are they bespoke tyres for this car?
Lastikler bu araç için özel olarak mı üretildi?
Yes, this is a partnership with Michelin.
Evet, bu Michelin ile bir ortaklık.
All the learnings from the Veyron and Chiron now flowing through tire to make it even more To even higher speeds.
Veyron ve Chiron'dan öğrendiğimiz tüm bilgiler şimdi Veyron'a aktarıldı. Söylemeliyim ki Mate, arka lamba tasarımını gerçekten beğendim.
I've got to say, Matej, I really like the tail light design. I've just noticed
Bugatti'nin oraya nasıl yazdığını da yeni fark ettim. Gerçekten çok hoş. Diğer güzel şey ise üçüncü stop lambası.
The other cool thing is the third stop light. One of the Bugatti's design features is the center line, because Bugattis in the 20s and 30s, when they were joining two parts of the car, they were from an alloy that you couldn't weld at the time, so they were connected with rivets, like airplanes, in the middle.
Bugatti'nin tasarım özelliklerinden biri merkez çizgisidir. Çünkü 20'li ve 30'lu yıllardaki Bugatti'ler arabanın iki yarısını birleştirirken o zamanlar kaynak yapamayacağınız bir alaşımdan yapıyorlardı. Bu yüzden uçaklardaki gibi perçinlerle birleştiriliyorlardı.
So it had this line which we then keep today, but we managed to also give it function in this case this third stop light.
Yani ortadan. Böylece bugüne kadar koruduğumuz bu çizgiye sahip oldu.
And you can see it's huge, but it's under the spoiler where actually when you're behind the car, you just see a small portion of it.
Ancak bu durumda bu üçüncü stop lambası ile ona bir işlev vermeyi de başardı. Devasa olduğunu görebilirsiniz. Ancak arabanın arkasındayken sadece küçük bir kısmını görebileceğiniz bu açının altında spoiler açtığınızda homologasyon için yeterli yüzey alanına sahip olmazsınız.
What happens when you deploy the spoiler, you don't have enough surface area anymore for the homologation, so you have another little stop light under here.
Bu yüzden küçük bir tane daha var. Spoiler açıldığında yeterli yüzey alanına sahip olmanız için eski
When the spoiler is deployed, you have enough surface area.
Good old homologation.
güzel homologasyon.
So tell me the thing about homologation for the Bugatti writing.
Peki bana her arabadaki Bugatti yazıları için homologasyonla ilgili şey söyleyin.
On every car, was it illuminated when you're driving?
Sürüş sırasında aydınlatılacak, bazı pazarlarda dururken bazı pazarlarda sürüş sırasında.
In some markets, it's only available in stationary. Some markets when you're driving.
Bir yük bazı insanların arka tarafını muhtemelen 10-15 yıl önceki başka bir hiper otomobili anımsattığını söyleyebileceğini düşünüyor musunuz?
Do you think anyone say the rear end is reminiscent of another hypercar from 10, 15 years ago? An English one, maybe?
P1 mi?
Maybe. It's quite similar.
Belki oldukça benzer. Ben lava
What is
I would rather say it's the lava tonneau.
tornuyu demeyi tercih ederim.
All right. Anyway, the intricate design details don't stop there.
Pekala, her neyse, karmaşık tasarım detayları burada bitmiyor.
There's another very special feature that describes rather unusual name.
Bu otomobilin oldukça sıra dışı ismini açıklayan çok özel bir özellik var. Tourbillon, arabayı böyle adlandırmamızın nedenlerinden biri saatlerin güzel mekanizmalara sahip olması.
Beyond one of the reasons why we call the car that is because watches have beautiful mechanisms, not even transparent.
Bazen şeffaf bile değildir, almadığınız sürece göremezsiniz bile ve çoğu müşteri bunu yapmaz.
You don't even see unless you open it, and customers don't.
Dolayısıyla bizim için bu arabayla ulaşmak istediğimiz şey her parçasının mükemmel olması.
So for us, what we want to achieve with this car is that every piece of it is perfection.
Her bir parçası alıp duvara asabileceğiniz bir sanat eseri ve bu prensibi iskelet tasarımı dediğimiz iç mekanda da görebilirsiniz.
Every piece of it is a piece of art that you can pick up and put on the wall. And you can see that principle also in the interior. We call this skeleton design.
Yani çok fazla şeffaflığa sahipsiniz.
So you have a lot of transparency.
Şimdi burada medya, bilgi eğlence ve ayak sistemi gibi kontrol ettiğimiz düğmeler olsaydı içerideki mekaniği görürdünüz.
If you had another knob in here, which you control, like media and entertainment, HVAC system and so on, you see the mechanics inside.
Bu makine kristal camı ve görüyorsunuz düz değil.
This is machine crystal glass.
Aslında cam kırılmadan elde edilmesi çok zor olan bu şekle sahip.
And you see it's not flat, it actually has this shape, which is super difficult to get without the glass shattering.
Ayrıca bunun homolog edilmesi de gerekiyor. Bunun için kukla kafalar atmanız gerekiyor.
And then, you know, this also has to be homologated. You have to shoot dummy heads into this. So
Buna ilk baktığımda bunun sadece plastikle mümkün olduğunu düşündünüz değil mi?
When I first looked at that, you think that's only possible with plastic, right?
Plastikle yapabilirsin ama...
you could do it with plastic, but
Yeah, I know, that's what you think it was, but a Bugatti wow, and it feels.
Evet biliyorum ama öyle olduğunu düşünüyorsun. Ama bir Bugatti'de ve plastik yokmuş gibi hissettiriyor.
no plastic.
Yeah, <laughs> no, no plastic, please.
Evet, hayır plastik yok lütfen. İnanın bana bu arabada plastik olmaması için çok savaştım.
Believe me, I had so many fights, no plastic in the car.
Peki arabanın ismi? En başından beri böyle bir konseptiniz var mıydı? Çünkü içinde bu tema var gibi görünüyor.
Seems to have this theme running through it.
It came a bit later, but actually the first things I did when I came to the company, we took the whole team and we went to Switzerland to visit We had this idea about analog crazy when you think about it.
Biraz daha geç oldu ama aslında şirkete geldiğimde yaptığım ilk şeylerden biri tüm ekibi alıp birkaç saatçiyi ziyaret etmek için İsviçre'ye gitmek oldu. Çünkü analog aletler hakkında bir fikrimiz vardı. Düşündüğünüzde oldukça çılgınca geliyor. Yani elektrikli araba adamından atmosferik içten yanmalı motor.
So an electric combustion engine, don't be like a car guy. And then in the interior, he wanted to do a digital detox.
İç mekanda ise dijital detoks yapmak istiyor. Yani ekran yok.
So no screen.
Aslında yine homologasyon gereği bir ekrana sahip olmak zorundasınız.
Actually, again, homologation, you have to have a screen. So we have a little one and now it's here because when you go in reverse, you need to have
Burada küçük bir ekranımız var. Çünkü geri vitese taktığınızda bir geri görüş kamerası olması gerekiyor.
Whoa,
Aa tamam, ben buna varım ama Apple CarPlay ve Android Auto olmadan ne yapacağım?
Will have
Tam istediğiniz zaman Apple CarPlay ve Android Auto'ya sahip olacak. Ama etrafınızda hiç ekran olmamasını istiyorsanız, çünkü bir düğmeye basınca hepsi gidiyor. Tüm bunlardan, arabalara giren bu şeylerden ve görmediğiniz tüm bu ayrıntılardan bahsediyorsun ve bunu yapmanın ne kadar maliyetli olduğundan bahsediyorsun. Ne kadara mal olacak? Avrupa'da 3.8 milyon euro. Peki eskisi ne kadardı? İlk piyasaya sürüldüğünde 2.6 milyondu ama hesaplamayı enflasyonla yaptığınızda aslında aynı rakama ulaşıyorsunuz. Ama sonra özel baskılara bağlı olarak 5-6'ya kadar çıktı.
Special edition.
Cosworth tarafından üretilen bir motorla bunu yapmayı nasıl başarıyorsunuz ya da aynı fiyat noktasında bu kadar ince detayı? Çoğunlukla geliştirme maliyetiyle. Veyron zarar ediyordu, değil mi? Evet, sonuçta şirket geçmişinin bir kısmında karlıydı. Ancak 20 yılın tamamını ele alırsanız Ferdinand Piëch gerçekten neyin mümkün olduğuna dair bir açıklama yapmak istedi ve hiçbir masraftan kaçınılmadı. Öyle zamanlar geride kaldı. Yaptıklarımızda karlı olmamız gerekiyor ve bilirsiniz pek çok insanın korktuğu şey Volkswagen'in artık o kadar da geride kalmadığı ve kalitenin düşeceğidir. Ama aslında biz tam tersi yönde ilerlemek, hatta sadece performans ve benzeri konularda değil, özellikle de detaylar konusunda her seviyede en üst düzeye çıkmak istiyorum.
But actually we want to go the other direction. Even up level, but performance and so on, but especially the details.
Ve bu da bizi içeriye getiriyor. Hadi gidip kontrol edelim.
Let's do it.
Arabanızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata mı satmak istiyorsunuz? O zaman Carwow'a gidin ve 4000'den fazla güvenilir satıcının çevrim içi bir açık artırmada teklif vermeye hazır olmasını sağlayın. İlk olarak anında yaklaşık bir derleme almak için aracınızın ruhsatını girin. Ardından devam etmek istiyorsanız bize biraz daha ayrıntı verin ve birkaç fotoğraf yükleyin. Aracınız için adil bir rezerv fiyatı belirlemenize yardımcı olacağız. Bunu satmaktan mutlu olacağınız minimum miktar olacaktır. Bunu yaptıktan sonra arabanızı çevrim içi bir açık artırmaya sokacağız. Açık artırma sona erdiğinde sonucu size bildireceğiz ve kazanan teklifi veren bayi kolay ödeme ve aracınızın ücretsiz olarak teslim alınmasını sağlamak için sizinle iletişime geçecektir. Ankete katılan satıcıların %93'ü carwow aracılığıyla bekledikleri fiyatı veya daha fazlasını aldıklarını söyledi.
Through CarWow. The best thing is, it's completely free!
En iyisi de tamamen ücretsiz olması. Bu videonun açıklamasına ve sabitlenmiş yoruma sizi doğrudan 4000'den fazla satıcının arabanıza teklif vermeye hazır olduğu Carwow götürecek bir bağlantı koydum.
I put a link in the description of this video and the pinned comment that takes you directly to CarWow, where over 4,000 dealers are ready to bid on your car.
Ya da şu anda ekranın sağ üst köşesinde görünmesi gereken açılır banner'a tıklayabilirsiniz.
Or you can just click on the pop-out banner that should be appearing in the top right hand corner of the screen now. Alternatively, just Google help me CarWow.
Alternatif olarak Google'da Help Me carwow yazmanız yeterli.
We will help you sell your car quickly, easily, and for a fair price.
Aracınızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata satmanıza yardımcı olacağız. Videoya geçelim.
On with the video.
Now, one thing about the Chiron was that the doors were rather unfamiliar.
Chiron'un bir özelliği de kapılarının pek heyecan verici olmamasıydı ve hiper bir otomobilin havalı kapıları olmalı. O yüzden bir bakalım.
So let's see.
So the first Bugatti with dual doors, because the whole cabin is submerged.
Yani iki yüzlü kapılara sahip ilk Bugatti çünkü tüm kabin altında. Yani içeride hala aynı yüksekliğe sahipsiniz ancak her şey daha alçak.
So you still have the same height inside, but everything is lower.
Bu yüzden şimdi içeri girip çıkmanıza yardımcı olmak için büyük bir kesik var.
So we have a big cutout now to help you get in and out.
And it's more of a spectacle.
Ve buna baktığınızda daha çok bir gösteri.
I mean, look at that.
Bu bir tasarım modeli değil mi?
Now, I should point out it's a design model, isn't it? It's not a finished production car, so bits that you see aren't exactly the final car, but the look is what you see.
Üretimi bitmiş bir araba değil. Yani gördüğünüz parçalar tam olarak nihai otomobilde olacağı gibi değil. Ancak görünüm Chiron'dan daha alçakta oturduğunuz gerçeğinden başlayarak göreceğiniz şeydir.
Starting at the fact you are sitting lower and this is like ass is on the floor
Ve bu kıçınız burada yerdeymiş gibi değil mi yani?
Ayrıca otomobilin uzunluğunu arttırmayı başarmamızın bir başka hilesi de koltuğun yarı sabit olması.
Seat is semi-fixed, so you can move it up and down.
Böylece onu yukarı ve aşağı hareket ettirebilirsiniz. Sırtlık ayarlanabilir ancak ileri geri hareket ettirmek için raylar yok.
Headrest is adjustable. There is no rails, so you move back and forth, but the pedals are actually moving towards you or away from you.
Ancak pedallar aslında size doğru hareket ediyor veya sizden uzaklaşıyor ve fren mekanizmasının da güzel olduğunu görebilirsiniz.
And you can see also the mechanism of the brake is beautiful.
Detaylara gösterilen bu özen Pagani'ye benziyor değil mi? Pagani detaylara çok önem verir.
So intricate with the
Well,
Kahramanlarımdan biri olduğunu biliyorum. Evet, bir şeyler öğrendim.
I learned some things there. <laughs>
Eski moda bir dikiz aynanız olduğunu fark ettim ve aslında içinde görebiliyorsunuz. Çünkü orada küçük pencereler var.
Obviously, like little windows there.
Ve aslında bu difüzör olayının iyi yanı kanadınızın yukarıda olmaması. Böylece aynayı gerçekten kullanabiliyorsunuz. Çünkü şu anda Chiron'da aynayı sık sık engelliyor ve bununla ilgili en büyük sorun arkanızda bir önleme aracı olup olmadığını bilmemeniz. Muhtemelen arkanızda oldukça uzun bir yol var. Ve fark ettiğim şeylerden biri Chiron'da iki ön cam sileceği vardı. Bunda tek bir tane var ve tüm ön camı siliyor.
Does the whole windscreen.
Evet, daha hafif ama aynı zamanda önden arkaya kadar uzanan merkezi hattın bir uzantısı. Programlanabilir olmasını düşünüyoruz. Böylece sileceği diyelim ki gizli olduğu konuma getirebilirsiniz.
Have the wiper go in its, let's say, position hidden.
Ama aslında biz bunu seviyoruz. Bir başka şey de sabit üst direksiyon simidi.
Another thing is the fixed steering wheel.
Yani göstergeler direksiyonun içinde. Direksiyonu ne kadar çevirirseniz çevirin asla hareket etmiyor.
The radio is inside the steering wheel. It never moves, no matter how you turn the steering wheel.
The gauges inside the steering wheel the engine RPM and just like the Chiron, except the Tourbillon is analog.
Direksiyonun içindeki göstergeler hızınızı, motor devrini ve beygir gücünü gösteriyor. Tıpkı Chiron'da olduğu gibi. Tourbillon'un tamamen analog olması dışında tabii. Ve bu beygir gücü göstergesinin aslında iki iğnesi var.
And this horsepower gauge actually has two needles, one for the electric motors and another for the V16 engine.
Biri elektrik motorlar için, diğeri de V16 motoru için. Ayrıca bir sıcaklık göstergesi, bir yakıt göstergesi ve mevcut akü şarjını gösteren bir analog gösterge de var.
There's also a temperature gauge, a fuel gauge, and an analog readout showing the current battery charge.
Ve hepsi muhteşem görünüyor. Adil olmak gerekirse bu arabadakiler sadece bir model, yani bitmiş tasarım değiller.
And they all look spectacular. To be fair, the ones in this car are just a model, so not a finished design.
Direksiyon simidine geri dönelim. Vites değiştiricileri görmek çok ilgimi çekti.
Back to the steering wheel, so very interested to see the paddle shifters.
Bunu daha önce hiç görmemiştim.
I've never seen that before.
Bu tür farklı bir konsept yaptığınızda gerçekten ilginç oluyor.
It's really interesting when you do this kind of different concept. Like, we had to develop like planetary gearbox here behind to make that possible.
Bunu mümkün kılmak için arkada bir planet dişli kutusu geliştirmemiz gerekti. Bu dönerken bu sabit kalıyor ve sonra her şey değişiyor.
This was fixed while this is turning, and then everything is changing, like the whole ergonomy, where you put the buttons, where your fingers go, and you notice you still have stalks, not like in the Nevera where you have the buttons on the steering.
Tüm ergonomi gibi düğmeleri nereye koyuyorsunuz, parmaklarınız nereye gidiyor ve hala saplarımız olduğunu fark edebilirsiniz. Nivera'daki gibi değil. Direksiyonda düğmelerimiz var. Nivera'da olmayan saplar neden sizde var? Örneğin Nico Rosberg'in Nivera'yı sürdüğünü hatırlıyorum ve onu sürekli vites değiştirmeyi ve kolları bulmaya çalışırken görebiliyorum.
I remember, for example, Nico Rosberg driving the Nevera, and I could see him all the time trying to shift and trying to find the stalks. Yeah. Like phantom stalks.
Hayalet saplar gibi.
I sometimes catch myself doing that and okay, sometimes realization is to reinvent the wheel.
Bazen kendimi bunu yaparken yakalıyorum ve şöyle diyorum. Tamam, bazen gerçeklik tekerleği yeniden icat etmeyi mantıklı.
Yeah, exactly.
Evet, aynen. İçerideki çarkları falan görebiliyorum. Belli ki bu sadece bir model.
Will it be actually all the cogs working?
Gerçekten tüm çarklar çalışıyor olacak mı?
Yeah, so that's actually what's moving the needle.
Evet, yani aslında iğneleri hareket ettiren şey de bu.
Okay, so people talk about
Tamam, insanlar araba kullanırken ekranların dikkatlerini dağıttığından bahsediyorlar. Özür dilerim, bu olacak.
I'm sorry, I'm going to be looking at that.
Bununla ilgili düşüncem şuydu. Bu araba bizden daha uzun süre var olacak.
This car will be around for So in 50 years, in 100 years, this has to be interesting and beautiful,
Yani 50 yıl sonra, 100 yıl sonra bu ilginç ve güzel olmalı ve ekranlar olmayacak.
Okay.
and screens won't.
Hayır, haklısın ama araba kullanırken ona bakıyor olacağım.
But I will be looking at it while driving.
Bunu hareketsizken de yapabilirsin.
You can do that while you're stationary.
Motoru çalıştırabilirsin ve sonra hepsi hareket eder.
You can rev the engine and then all of that's moving.
Bunu görmek için sabırsızlanıyorum.
I'm so looking forward to seeing that. You can also control the car's powertrain mode with belts attached to the steering wheel.
Aracın güç aktarma modlarını da direksiyona bağlı kadranlarla kontrol edebiliyorsunuz. Otomobilin 1800 beygir gücünün tamamını nasıl dağıtacağına karar verdiği bir hibrit modu var.
There's a hybrid mode where the car decides to horsepower, and there's also a fully electric EV mode, which is limited to just 800 horsepower.
Ayrıca sadece 800 beygir gücüyle sınırlı olan tamamen elektrikli bir EV modu da var.
You have 50, 60, 70 kilometers all electric range, which should be plenty.
50, 60, 70 kilometrelik tamamen elektrikli menziliniz var. Bu da yeterli olmalı. 70 kilometre tamamen elektrikli mi?
70 kilometers all
Tamam.
With 25 kilowatt hours.
25 kWh ile ki bu çok fazla.
One thing we haven't yet decided is whether the car will shift the rear motor gearbox when in electric mode only, or you would just drive in like third gear all the time.
Henüz karar vermediğimiz bir şey. Otomobilin sadece elektrik modundayken arka motor şanzımanını değiştirip değiştirmeyeceği ya da her zaman 3. viteste mi gideceğiniz. Hayır, vites geçişlerini yapın. Evet, bu harika olur. Hayır, bence elektrikli bir arabada özlediğiniz
Yeah, that would be cool.
You love electric car is that gear shifting.
şeylerden biri de bu. Vites değiştirme ve sonra siz yani diyebilirsiniz ki ya da her ikisini de yapabilir misiniz?
Can you do both?
İkisini de yapmasına izin verebilirsiniz.
You could let the
Aslında sürücünün vites değiştirmesine izin
Let's do both.
driver actually shift.
verebilirsiniz.
You should do.
Yapmalısınız. Evet, bunu deneyeceğiz.
Yeah, we'll try that. Okay, hopefully I get a commission if they do.
Tamam, umarım yaparlarsa komisyon alırım Meti. Eğer dinliyorsan maaş yerine yeni bir Bugatti'yi seve seve alırım.
See, if you're listening, I'd happily take a new anyway.
Ama her neyse, bence en heyecan verici olan IC adında son bir mod daha var.
But anyway, there's also one final mode called IC, which I think is the most exciting. No electric emissions at all.
Hiç elektrik desteği yok. Evet.
Yes.
1,000 horsepower.
1000 beygir gücü. Aynen öyle.
To be fair, 1,000 horsepower
Dürüst olmak gerekirse 1000 beygir gücü çok hızlı olacak. Bu şekilde çalıştırmak için gerçek bir neden yok.
There's no real reason to run
Not really.
İnsanlar bu şekilde çalıştıracak. Ama evet, çünkü hibrit güç aktarma organları bunu gerçekten duymuyor.
I mean, because car doesn't really hear when the combustion engine should be louder.
Yani içten yanmalı motor ondan daha gürültülü olmalı.
So what's the point the electric power?
Yani elektrikli güç aktarma organlarını kapatmanın ne anlamı var?
But we just, I hate when car companies make decisions for the owners.
Ama biz sadece bilirsiniz otomobil şirketlerinin sürücüler için, araç sahipleri için karar vermesinden nefret ediyorum. Yani bilirsiniz müşterilerimizin aptal olduğunu düşünmüyorum.
I don't think that our customers are stupid.
Eğer bir sebepleri varsa buna karar verebilirler.
They can decide if they have a reason to go combustion, they can.
Tam yanma moduna geçebilirler yani. Ve eğer bu temaya sadık kalacaksanız o zaman elektrik modunda manuel değişiklikler yapmanız gerekir.
And if you're going to theme, you have to have the electric.
Yüksek performanslı bir hibrit otomobiliniz olduğunda bazen yaşayabileceğiniz sorunlardan biri de motorların sürekli kapanıp açılmasıdır.
Corner there. One of the problems you can have sometimes when you have a high performance is the engine turning off and on all the time. Will that happen here?
Hayır, bu araç bir Chiron'un 3'te 1'i kadar emisyona sahip olmalı.
No, this car should have 1/3 of the emissions of a Chiron.
Evet, yani Chiron kilometre başına 580 gram karbondioksit civarında ve aynı şekilde ölçülen bu otomobilin emisyonu 200 civarında olmalı.
Yes. So Chiron is around 580 grams of CO2 per kilometer, and this car measured in the same way should be around 200.
Diyelim ki WLTP döngüsünde hibrit stratejisini optimize ederseniz motorun 15 kez çalışmasına neden olursunuz.
If you, let's say, optimize your hybrid strategy in the WLTP cycle, you will have the engine turn on 15 times, which is pretty annoying.
15 kez ki bu oldukça can sıkıcı. Birçok başka araba kullanıyorum ve geçenlerde bunu yaşadım.
I'm driving lots of other cars, and I experienced that recently, and I was like, why?
Neden diye düşündüm. Sonra bir analiz yaptık. Eğer bunu gerçekten yaparsak karbondioksit emisyonlarında ne kadar kazanç elde ederiz?
And we did an analysis, how much gain would we have in CO2 emissions if we actually do that, where we first time it turns on, keep it on.
Ve sonuç %5-10 gibi bir fark. Yani muhtemelen motoru sürekli kapatıp açma zahmetinden ve aşınmasından kaçınmak için sadece ilk açıldığında açık kalıyor.
And the result is like 5 to 10%. So probably to avoid the annoyance and the wear on the engine to turn it off and on all the time, just the first time it turns on, it just stays on.
Böylece hibrit modunda ilerleyebilirsiniz ve 800 beygir gücüne sahip olduğunuz için yeterince hızlı olacaktır.
So you can drive along in hybrid mode and you can quick enough, you've got 800 horsepower, so you floor the throttle, the engine's going to kick in.
Ancak gazı köklediğinizde motor devreye girecektir.
Once that engine is on, it's on till you start.
Motor bir kez çalıştığında siz aracı kapatana kadar çalışır.
But,
Or change mode to electric.
Ya da bu arabada içten yanmalı motoru çalıştırmanın tek nedeni akülerin şarjının düşük olduğu durumlar olmalıdır.
or this car, the only reason combustion engine should be when you are at low state of charge of the battery. And then why would you shut it down again?
O zaman neden tekrardan kapatasınız ki? Sadece açık kalsın.
You just keep it on.
Yeah. Also, this ties into another special dial which controls the Tourbillon's chassis modes.
Evet, ayrıca bu Tourbillon'un şasi modlarını kontrol eden başka özel bir kadranla da bağlantılı.
This determines how the car will feel to drive, but it also tells it how much energy it keeps up before the beast actually fires up to charge the battery.
Bu otomobilin nasıl bir sürüş hissi vereceğini belirlerken aynı zamanda V16 aküyü şarj etmek için ateşlemeden önce ne kadar elektrik enerjisini yedekte tutacağını da söylüyor.
If you are in the electric mode or in hybrid mode, the target state of charge is zero.
Elektrik modunda veya hibrit modundaysanız bataryanın hedef şarj durumu sıfırdır. Ancak spor veya pist modundaysanız akünün hedef şarj durumu daha yüksek olacaktır.
If you are in sport or pit mode, the target state of charge of the battery will be higher, 60, 70, 80%.
%60, 70, 80. Bu konuda hala ince ayarlar yapıyoruz.
That's what we're fine tuning.
Yani aküyü asla tüketmeyeceksiniz.
So you will never deplete the battery.
Araç aküyü her zaman bu seviyede tutacaktır.
The car will always keep the battery at that kind of level.
Diyelim ki konfor modunda tüketimi azaltmak ve emisyonları düşürmek için maksimum gücü kullanıyor.
So in the, let's say, comfort mode, it's using maximum to reduce consumption and reduce emissions.
Ancak spor ve pist modundayken bataryayı size her zaman güç sağlayabileceği bir şarj durumunda tutar.
But when you're in sport and track mode, it keeps the battery in a state of charge where it can give you the power
Ne zaman ihtiyacınız olursa tamam.
Ne zaman ihtiyacınız olursa. Tamam. Ve son olarak aküyü en üstte tutmak için V16 motorunu jeneratör olarak kullanan bir şarj modu var. Bu maksimum elektrikli menzili yolculuğunuzun son bölümüne saklamak istiyorsanız kullanışlı olacaktır. Böylece eve geç geldiğinizde eşiniz geldiğinizi duymaz ve yatağa girebilirsiniz ve onları uyandırmazsınız. Ve sizi azarlamalarına neden olmazsınız. Peki bu arabanın şarj oranı nedir? Çünkü bazen fişli hibritlerde o kadar hızlı olmuyor yani. Küçük bir batarya olduğu için aslında gerçekten hızlı şarj oluyor. Batarya gerçekten yüksek şarj ve deşarj güçlerine dayanabiliyor. Bu bataryanın bütün amacı bu. Çok yüksek performanslı, yani çok yüksek güç yoğunluğuna sahip. Diyelim ki 20 dakika gibi bir sürede %0'dan %80'e kadar şarj edebiliyorsun. Çünkü bazen tak çıkar hibritler sadece oldukça düşük kilowattlarda şarj olabiliyor, değil mi? Evet, çünkü yerleşik şarj cihazı tarafından sınırlandırıldılar. Bu arabada yerleşik şarj cihazı bile olmayacak. O zaman insanlar arabayı gerçekten şarj edecekler mi? Evet, işte soru bu. Muhtemelen çoğu insan kullanmayacaktır. Bu yüzden yerleşik bir şarj cihazı koymak istemedik. Çünkü bu araba çok sıkı bir şekilde paketlenmiş. Çünkü onu büyütmek istemedik. Hiç yer yoktu. Bu emisyon meselesi zaten sadece bir geyik. Çünkü gerçekten de sadece kutuları işaretlemek gibi bir şey. Çünkü gerçek şu ki orada %5'lik bir kayıp için pazarlık yapıyorsunuz. Ancak bu insanların arabalarını şarj ettiklerini varsayıyor. Eğer iki yüzlülüğü ortadan kaldırırsanız evet, çünkü böyle bir arabanın üretiminde ortaya çıkan emisyonlar, elektrikli ya da hibrit bir arabadan bahsetmiyorum. Emisyonlar burada, kullanımda gerçekleşiyor yani pek değil. Çünkü kilometreler çok düşük, yıllık kilometreler çok düşük. Ancak bu bir Chiron'un emisyonlarının üçte biri ve tamamen elektrikle çalıştırabilirsiniz. Bu yüzden müşteriye seçenek sunuyorum. Bu beni bazı istatistiklere getiriyor ve bunları bize verebilir misiniz bilmiyorum. Birincisi, en yüksek hız nedir? En yüksek hız anahtarı ile saatte 445 km ile sınırlı olacak. Saatte neredeyse 280 mil. Evet. Peki ya sıfırdan 100 kilometreye? 2 saniyenin altında. 2 saniyenin altında bir Tesla değil. 2 saniyenin altında gerçek bir Tesla. Evet, 2 saniyenin altında. Peki Chiron'un nedir? Biraz yukarısında. Vay canına, sana sormak istediğim bir şey var Mateusz. Nevera'ya kıyasla bu araba hakkında ne hissediyorsunuz? Şimdi Nevera belli ki onunla başlamışsın. Bu arada ona Rimac demeliyim ama Porsche'yi doğru söyleyemiyorum. Her neyse, bu konuda ne diyorsun? Çünkü belli ki Rimac sizin şirketiniz, kendi şirketiniz. Sen başlattın ve belli ki yarattığın, E30 ile drift yaptığın günlerden o şeyi yaratmaya ve şimdi bu markanın koruyucusu olmaya kadar iki marka hakkında ne hissediyorsun ve onlara nasıl davranıyorsun?
How do you feel about the two brands and how do you treat them?
Üzerinde oynayabileceğim iki tuvalim var. Birbirinden tamamen farklı olan. Mesela Bugatti daha çok mirasla, kaliteyle, işçilikle, detaylarla 115 yıllık tarihle ilgili. Rimac'ta ise tüm bunlar olumlu ya da olumsuz bir şekilde yok. Bugatti ile onu doğru yönde beslemek için çok dikkatli olmalısınız. Rimac'ta ise kesinlikle çılgınca şeyler yapabilirsiniz. Mesela bir Bugatti'nin dört teker üzerinde çılgınca driftler yaptığını, geriye doğru gittiğini görmek istemezsiniz.
Going backwards and
Evet ama sanırım sen yapardın.
Yeah, but the question is, let's say, Bugatti and
Asıl soru şu ki diyelim ki Bugatti müşterileri ve markanın derinliklerinde olan insanların bunu takdir edip etmeyeceği.
people who are deep in the brand, company do the right thing for the brand.
Şirket olarak marka için doğru olanı yapmak zorundayız. Yani bir bakıma her iki kampta da oynayabiliyorsunuz.
Yeah.
Evet öyle. Ama ikisi de otomobilin pazarının en üst noktasında yer alıyor. Gelecekte daha aşağılarda bir yer olacak mı? Bu şeyi tanıttıktan 6 gün sonra Robotaxi'yi tanıtacağız ki bu ayrı bir şirket.
Well, 6 days after
Bugatti ile ilgisi yok.
it's a separate company.
Le Mans ile ilgisi yok. Bu sadece son 5-6 yıldır üzerinde çalıştığım bir şey.
For
Spektrumun tam tersi bir şey ortaya çıkaracağız.
the opposite side of the spectrum.
Çok şey oluyor Mete. Hepsini nasıl yapıyorsun bilmiyorum gerçekten. Pekala Mete, bana bu yeni arabayı gezdirdiğin için çok teşekkür ederim. Çok heyecan verici. Umarım onu kullanabiliriz. Tabii ki kullanacaksınız. Bu ne zaman mümkün olacak? Arabayı 26'da göndermeye başlayacağız. Tamam o zaman 25'te bir ara. Gelecek yıl bir ara. Çünkü üzerinde hala yapmanız gereken bazı geliştirmeler var. Dediğimiz gibi elektrik modunda manuel vites değişimlerini nasıl yapacağımızı bulacağız. Bunu kesinlikle yapmalıyız. Son bir şey daha. Çünkü bunu Nivera'da konuşmuştuk ve sanırım düzelttiniz. Pencere düğmeleri. Yukarı için geri, aşağı için ileri. Evet, sonra değiştiririz.
Yeah, we'll change it. Change it.
Şu anda ne var? Doğru yol bu.
It's the right way. Don't worry.
Endişelenme, endişelenme. Bu harika. Çok teşekkür ederim.
Thank you.